Hep Futbol kanalından herkese iyi geceler. Biraz saatimiz gecikti. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi. İyi yayınlar diyelim.
İyi yayınlar abi. Teşekkürler. Merhabalar. Sosyal Lig günümüzde beraberiz diyelim. İlk önce geçen hafta ilk kez başlatmış olduğumuz formatımızla başlıyor olacağız. on birinci haftanın maçlarını tek tek ayrı ayrı yorumluyor olacağız. Aynı zamanda kadrolar için önerilecek oyuncuları da her bir maçın altında belirtiyor olacak olacağız. Sakat eksiklerden de yine bahsedeceğiz diyelim. Ee, şöyle hemen içeriğimize geçelim diyorum. Ve evet. Abi ilk maç, e, haftanın da ilk maçı Trabzonspor Rize maçı. Cuma akşamı sekizde. E, direkt senin görüşlerini alalım. Liderin maçı.
Yani, e, çok da konuşacak bir şey yok. E, ligin şu anda en iyisiyle ligin en kötüsü oynuyor.
Evet.
E, ligin en iyisinin sahasında oynanıyor maç.
Hı hı.
Yani bu maçta Trabzonspor galibiyeti dışında bir sonuç çıkarsa hakikaten çok büyük sürpriz olur yani. E, Trabzonspor'dan bizim önerimiz üç tane oyuncu. Cornelius, Abdülkadir Ömür ve Uğurcan. Ama bunu herkes çoğaltabilir. Yani işte savunmaya işte Edgar Ié'yi alırsın. Orta sahada oynarsa Bakasetas'ı alırsın ki oynama ihtimali var. Çarşamba günkü antrenmandan sonra artık yavaş yavaş takımla birlikte çalışmalara başlayacak.
Hı hı. Evet.
Ee, yani Trabzonspor'dan başka e, oyuncu almak da, yani Çaykur Rize'den oyuncu almak çok da mantıklı görünmüyor.
Burada abi Djaniny bugünkü idmanda sakatlandı. E, maçta oynayıp oynamayacağı şüpheli. Sakatlıklarla ilgili Trabzonspor'u anlık takip etmek lazım. Zaten Cuma günü ilk maç olduğu için hani kadroları da önden göreceğiz. Orada çıkan kadroya göre de e, kadronuzu şekillendirebilirsiniz. Ama Trabzonspor bu hafta değerlendirilebilecek takımlardan bir tanesi diyelim.
Yani
Ve devam edelim. İkinci maçımız Kasımpaşa Malatya maçı. Malatya yani Şumudica ile beraber çıkışa geçti ama Kasımpaşa da zor durumda. Bu hafta hocanın gideceği bir hafta olabilir. E, o yüzden asılacaklardır. E, ben Kasımpaşa'nın galip gelebileceğini düşünüyorum şahsen abi. Sen ne düşünüyorsun?
yalnız Yavuz, Kasımpaşa'da hoca gitti zaten.
Ha pardon.
Cihat Hoca gitti.
<laughs> Abi. Yani <laughs> pardon evet. E, hoca gitmişti doğru.
Yerine işte yerine Fuat Çapa sesleri diye <laughs> konuşmuştuk hani.
Doğru doğru konuşmuştuk ya. Pardon evet. Hem konuştuk hem de bugün yine denk de geldim aslında.
Bilmiyorum da.
Tamam pardon.
İşte yani ama ben de mesela bu hafta Kasımpaşa'dan ümitliyim. En azından iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum ama Kasımpaşa'nın bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kasımpaşa'da gole en yakın isim. Hem de bütçe dostu, sadece beş milyon euroya Umut Bozok. Malatya'da da Tete formda. Adem Büyük'le beraber bu hafta ikisi de gol buldu ama Tete özellikle deplasmanlarda biliyorsun süratiyle arkada boşluklar bulabiliyor.
Hı hı.
İkisini tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve Altay Sivasspor. Sivasspor hani işte Avrupa mevzusu bitti, lige döndü, iyi top oynuyor falan filan diyoruz ama bu sene çok fazla puan kaybediyor. Yine geçen hafta da berabere kaldı. Son dakikalarda Adana Demir'den penaltıdan golü yedi. E, bu maçta Altay'ı daha önde görüyorum şahsen. E, ve aslında sanırım sen de öyle. E, o yüzden Altay'dan oyuncu tercihleri yapılabilir diyoruz. Senden de yine alalım görüşlerini.
Yani Altay'da kötü gidiyor ama bu hafta silkelenecektir diye düşünüyoruz yani senin dediğin gibi.
Hı hı.
Altay'da Pinares de sakatlıktan artık tamamen kurtuldu sayılır. Yavaş yavaş form tutmaya da başladı.
Hı hı.
Kapel zaten Altay'ın olmazsa olmazı.
Hı hı.
Aslında Bamba var ama Bamba sakat biliyorsun. Oynamayacak yüksek ihtimalle.
Evet.
Sivasspor'u da Altay şimdi normalde e, evet maçın favorisi ama Altay'ın savunma zaafları da var. Sivasspor'un da golü bulabileceğini düşünüyoruz. Gol deyince Sivasspor'da akla ilk gelen isim Max Gradel zaten. Sivas'ta çünkü bu hafta biliyorsun e, cezalılar da var, sakatlar da var.
Aynen öyle.
Yani eksikler var diyelim.
Evet.
E, hani kim o eksikler? Sivasspor'da baktığın zaman Faysal Fajr ve Pedro Henrique, bunlar önemli eksikler.
İkisi de çok önemli. Sivasspor'un on birinde olan isimler. Bunlar da Sivasspor'un oyununu etkileyecektir ki hani Rıza Çalımbay, e, Faysal Fajr yok yok diye her maç ağlayıp duruyor zaten. Biliyorsun onun ağlamaları meşhurdur.
Çok da ağlamaz ama sen abartıyorsun herhalde.
<laughs> İşte bu maçta da, e, Altay'ı önde görüyoruz diyebiliriz. E, ve, e, on birinci haftanın en iyi maçlarından birisi. En azından isim isim böyle baktığımızda ya bu maç izlenir, işte bu maça zaman ayrılır diyebileceğimiz bir maç. Hatay Beşiktaş maçı. Görüşlerini alalım abi.
Skorunu en çok merak ettiğimiz bu hafta iki maçtan biri bu. Diğeri de Başakşehir Adana Demir maçı zaten.
Evet.
Ee, yani gollü bir maç bekliyoruz. Beşiktaş dün derbiyi kazandı ama canlı yayın yaptık zaten beraber.
Evet.
Beğenmedik Beşiktaş'ı.
Hı hı.
Galatasaray çok kötüydü ve o çok kötü olmasına rağmen maç iki defa Galatasaray'a geldi.
Hı hı.
Ee, o yüzden ben Beşiktaş'ın bu maça takılacağını düşünüyorum. Artık çünkü bir de hafta içi Avrupa maçı oynayacak Lizbon deplasmanı. Artık son şansı.
Hı hı. Hı hı.
Karşılıklı goller olur. Böyle iki iki gibi geçen seneki maç gibi bir skor diye bekliyorum. Hatay'daki maç gibi. E, Hatay'da zaten gol, gol deyince akla ilk gelen isim bu sene Saba Lobjanidze.
Evet.
İnanılmaz formda. Mame Diouf da büyük maçların büyük oyuncusu. Beşiktaş'ta da Batshuayi ve artık Ghezzal'ın şu üstündeki ölü toprağını bir atmasını bekliyoruz.
Yani dediğin gibi dünkü yayında da aslında bahsettik. Bu sene Ghezzal geçen seneyi aratır oldu. Mumla aratır oldu. E, bir yerde de artık patlaması lazım. Ona da sorumluluk düşüyor. Evet, e, Larin ön plana çıktı derbide ve derbiyi kazandılar ama eğer Beşiktaş devam edecekse bu ligde Ghezzal'a çok büyük ihtiyacı var. Ve bu maçta o ihtiyacı duyacağı en önemli maçlardan bir tanesi. Çok zor bir deplasman. Burada bir Ghezzal sürprizi denenebilir diyoruz dediğin gibi.
Kesinlikle. Bu arada Sergen Yalçın hücum futbolu oynarsa Hatay'da çok e, dağılabilir Beşiktaş.
Evet.
Hatay kendisinin üstüne gelen takımlara karşı çok etkili oynuyor.
Doğru söylüyorsun. Ya Hatay evet etkili bir takım. Dediğim gibi hani bu maç izlenecek maçlardan bir tanesi bu hafta. Ve Konyaspor Fenerbahçe. Fenerbahçe az önce hani konuşuyorduk. E, şu anda e, puan olarak, sıralama olarak gayet iyi seviyede, iyi durumda. Ama <laughs> yani sanki küme düşüyormuş gibi bir hava var Fenerbahçe'de. Bu, bu maç mesela eğer puan kaybı yaşanırsa büyük sıkıntıların doğacağı bir maçmış gibi görünüyor şu anda. O nedenle Fenerbahçe bu maçı alacaktır diye düşünüyoruz ama yine de Konyaspor çok iyi bir takım. Ligin hani namağlup devam eden takımlarından birisiydi. O da bu maçta e, gol bulma ihtimali yüksek olan bir takım diyoruz. Diyorum.
Be- Beşiktaş yirmi puanda, Fenerbahçe on dokuz, Galatasaray on yedi puanda.
Hı hı.
Beşiktaş'ta Galatasaray şampiyon oldu. Fenerbahçe küme düştü dediğin gibi yani. Şu an yönetim gitsin, hoca gitsin.
Aynen.
Evet tamam, hani Trabzon deplasmanı yenilmeyeceksin. Kendi sahanda Alanya yenilmeyeceksin. Avrupa'da Antwerp'i yeneceksin. Hani bunlara bir şey demiyorum. Hani tamam taraftar ama yani hani öyle bir hava var ki Fenerbahçe şu an batık durumdaymış gibi.
Evet. Doğru. Doğru evet.
Ya hani hep konuştuğumuz şeyler, hep konuştuğumuz şeyler daha çok sular akar, daha çok puan kayıpları olur.
Kesinlikle.
Bu maça gelince de evet Konyaspor'un sadece ligde bir tane mağlubiyeti var. O da Galatasaray deplasmanı. Onda da ikinci yarı Galatasaray'ı deplasmanda sahasına hapsetmişti yani öyle söyleyeyim sana.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden çok taş gibi bir takım Konyaspor. Çok zor maç olacak. Fenerbahçe niye bir adım önde? Ee, kazanmak zorunda. Hakikaten o camia. Bir de Alanya maçında Fenerbahçe iyi oynadı. Yani, yani evet atamadı.
Hı hı.
Serdar Dursun benim halı sahada kaçırsam beni bir de halı sahaya çağırmazlar. O golü atamadı yani boş kaleye böyle.
<chuckles> Aynen. Doğru.
Ama e, hani gene Fenerbahçe'nin defansı her zaman gol yemeye müsait. Konyaspor'da da golcü bir savunmacı var Abdülkerim.
Evet.
Kaçırılmayacak fırsat kesinlikle yani hani. Bir de büyük maçlarda atıyor dediğin gibi.
Aynen. Yani milli takımı da zorluyor biliyorsun.
Fener'de de.
Hani milli takımda şu anda çok iyi stoperler olmasına rağmen Abdülkerim de bu kadro içerisinde düşünülen isimlerden biri. E kendini göstermek için de böyle büyük maçlarda ekstra efor sarf edecektir. O nedenle de tercih edilebilir diyoruz aslında.
Kesinlikle. Fenerbahçe'den de Valencia zaten gole en yakın isim. Bak bu hafta yedekti. Kesin yani puan kaybından sonra ilk on bir başlayacaktır. Yani ilk Altay'dan önce Valencia yazılır bu hafta ilk on bire.
Kesinlikle. Yani Valencia şu anda Fenerbahçe'nin canı ciğeri yani. Hani başka bir gol silahı yokmuş gibi duruyor şu an için.
Orijinal mevki kanat ama adam forvet oynuyor. Ondan başka diğer forvetler ne Berisha ne Serdar Dursun Valencia'nın yarısını oynayamıyor yani şu anda.
Aynen öyle abi, doğru söylüyorsun. Ve e, yine hoca kıyımına devam edilebileceği düşünülen <laughs> maçlardan bir tanesi Kayseri Karagümrük ama e, bu hafta ben şahsen Kayseri bu maçı alır diyorum. Gollü bir maç olacak. Böyle üç iki, hani dört üç, üç üç falan belki beraberlik de olabilir ama Kayseri bu maçı gollü bir şekilde kazanır diye düşünüyorum ben.
Yani şeye katılıyorum yani Kayseri kaybederse Hikmet Karaman gider.
Kesinlikle.
Ama, ama bana da böyle yani en kötü senaryo berabere kalır. Yani Kayseri yenilmez gibi geliyor.
Hı hı.
E, Kayseri'de de gole en yakın isimler Mehmet Yam, orta saha ve Gavranovic forvetlerinde biliyorsun.
Evet.
Ama Karagümrük'te yiyor atıyor, yiyor atıyor. Karagümrük'te bu tarz şeyler yok yani. Hani Karagümrük aynı oyunu, aynı çizgiyi devam ettiriyor. Maç beş sıfır mağlup da olsa, beş sıfır galip de olsa. E, Karagümrük'te de Pesic ve Bertolacci zaten gole yakın isimler.
Kesinlikle abi.
Bir de e, Borini artık yavaş yavaş sakatlıktan döndü ve oynamaya başladı. Bundan sonraki haftalarda Borini tercihi de yapılabilir Karagümrük'te.
Bir de abi Kayseri'de Mehmet Yan ve Gavranovic'i isim olarak yazdık ama yine Bernard Mensah ve e, Emrah Başsan'ı da e, tercih edebilir arkadaşlar. Bu iki isim de yine gole yakın olan isimler.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Alanya Göztepe. Alanya olaylı Fenerbahçe maçı son dakika golüyle kazandı. Ama e, Bülent Korkmaz'la beraber yedi maçtır kaybetmiyor ve çok da iyi gidiyorlar. Göztepe'de e, hocasının yine son maçını oynayacağı maçlardan biri gibi duruyor. Alanya'yı burada e, güçlü garanti kazanacak takımlardan biri olarak görüyoruz.
Şimdi Alanya Fenerbahçe maçında futbol oynamadı. Hiç atak yapamadı filan. İki defa geldi gol oldu filan diyoruz ya. Geçen sene Kadıköy'deki Fenerbahçe Alanya maçında da tam tersi olmuştu.
Hı hı.
Fenerbahçe topu Alanya'ya bırakmıştı. Ama Fenerbahçe iki bir kazanmıştı. Hatta, hatta maçtan sonra Çağdaş Atan'ın böyle tripleri vardı. Hani top oynamadılar kazandılar falan diye. Bilmem hatırlar mısın yani.
Evet, evet, evet. Evet, aynen.
üç puan abi. üç puan yazar mı? Konu kapanmıştır. Bu hafta kendi sahasında da Göztepe'yi yenip Göztepe'nin hocası Maestro'nun da görevine son verileceğini düşünüyoruz.
Aynen.
Onu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
Çünkü olmadı yani tutmadı. Doku tutmadı Maestro ile Göztepe'nin.
Aslında Trabzon maçında fena değillerdi. İyi mücadele ettiler. Hani taraftarın gücüyle beraber mücadeleleri iyiydi. Ama yine de tam olarak bir takım görüntüsü veremediler. En azından yani pozisyonlar buldular ama e, yine de o maçı koparamadılar baktığında.
Abi şöyle dediğin gibi oynamadılar aslında. Mücadele ettiler. Trabzonspor oynatmadılar.
Hı hı.
Bir de o maçtan önce böyle özellikle sosyal medyada bilmiyorum denk geldi mi inanılmaz bir kenetlendi Göztepe taraftarı. Biz o maçta hani artık çünkü durum baktılar kötüye doğru gidiyor.
Evet.
Habire kaybet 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 kaybet.
Yo, maçta çok belliydi. Yani taraftar çok güçlü bir şekilde takımına destek verdi maç boyunca.
Kesinlikle ama hani ben bu haftada yani Alanya'dan puan alırlarsa sürpriz olur. Onu söyleyeyim. Ben Maestro'nun da bu hafta Göztepe yenilip de Maestro'nun da yolların ayrılacağını düşünüyorum. Alanya'dan kim alınabilir? Kariyerinin zirvesindeki Serkan Kırıntılı. İkinci baharını yaşıyor resmen.
Ve en en uygun kaleci. Oynayan en uygun kaleci sanırım şu anda.
Kesinlikle. Ee, Borja var, o da savunmada golcü bir savunmacı. Stoper zaten biliyorsun. Orta sağ, şey, e, sol kanatta oynuyor.
Aynen.
Stoperde de oynuyor. Emre Akbaba, Davidson arasında kaldık. Davidson'un biraz e, maliyeti yüksek olduğu için Emre Akbaba'yı tercih ettik. Bir de D T U diye, Famara D T U diyor. Okunuş tam D T U mu böyle?
Evet, aynen. Yani öyle. Yani diyete o diyelim şu an. <laughs>
Çok iyi golcü. Yani ben Babacar'a biraz benzetiyorum onu.
Doğru.
Babacar'ın iyi zamanlarına benzetiyorum böyle Fiorentina zamanlarına ki Babacar şu an hala kadroda bu arada biliyorsun. Yani sakatlığı yavaş yavaş düzeliyor.
Evet.
Hele bir de ikisi birden oynarsa çok merak ediyorum Alanyaspor'un forvet hattını.
Abi Alanya'daki bu transfer başarısını da tebrik etmek lazım.
Evet.
Yani hani bir takım gitti, yerini aldığı oyuncularla da aynı şekilde devam ediyorlar. Bu da büyük bir başarı.
Aynen ama dün, dün bir şey konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Hani Alanya Çağdaş Atan'la niye olmadı? Çağdaş Atan bu oyuncularla tekrar aynı futbolu oynamaya çalışmıştı. Ama Bülent Korkmaz'ın savunma ağırlıklı futbolu bu kadro yapısına çok uygun demiştik ki şu an zaten e, meyvesini de alıyorlar yani.
Evet, evet. Aynen, aynen öyle. Ve bir sonraki maçımız abi Galatasaray Gaziantep maçı. Galatasaray her ne kadar mağlup olsa da derbide Avrupa'dan aldığı puanlarla ve son haftalardaki galibiyetlerle beraber çok da sıkıntılı bir durumda değil. Ki zaten maç sonunda Fatih Terim yine hakeme de salladı böyle. Hani bir oraya da salladı. Olayı kendi üstünden yine attı. Maçta da kötü oynamadı. Yani olumsuz bir durum yok. Ve kendi sahasında Gaziantep'te iyi bir takım ama bu maçı alacaktır. Ee, yine tercih edilebilecek takımlardan birisi bu hafta.
Beşiktaş maçında hangi hakemin hangi kararından şikayet etti?
Şey ya, şu gol kornerden önce Batshuayi Nelson'a böyle yaptı yani. Orada bir tartışmalı bir pozisyon vardı da. Yani o pozisyon maçı okumaz yani. Hani maça yazmaz o pozisyon. Ya dediğim gibi hani o kendi üstünden yükü atmak için böyle bir oraya da salladı şöyle. Ama e, Galatasaray kötü bir durumda değil dediğim gibi. Derbiden mağlup olarak ayrılsa bile yine de şu anda iyi durumda ve kendi sahasında Gaziantep karşısında galip gelecektir. O nedenle Galatasaray'dan oyuncular tercih edilebilir bu hafta.
Beşiktaş'ın yoktu ama Galatasaray'ın mağlubiyet kredisi vardı derbiden.
Kesinlikle.
Galatasaray onu kullandı. Bu hafta rakip de uygun Gaziantep formsuz şu anda.
Hı hı.
Yani sen erken diyorsun ama belki Erol Bulut bile bu maçta mağlup olursa yollar ayrılabilir. Bilemiyorum. Daha ona kesin emin değiliz yani ama yani futbol olarak da bir şey vermiyor Gaziantep şu anda. Ee, Galatasaray'dan kim alınır? Muslera'yı almam abi. Muslera bu sene formsuz.
Evet, formsuz.
Çok alınacak gibi durmuyor. O yüzden var yani dünkü maçta yediği ilk gol yani olacak iş değil yani.
Hatalı golleri var.
Hani. Ee, kaleci çıkıyorsa o topu alacak.
Aynen.
O yüzden savunmadan Nelson'u aldık.
Kesinlikle.
Marcao da alınabilir artık. Marcao da Galatasaray'da sürekli yer bulabiliriz ama Marcao'nun biraz maliyeti yüksek.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu var. Orta sahada. Bir de Halil Dervişoğlu var ileride. Ben Mustafa Muhammed'i zaten ilk on bir oynatmayacağını düşünüyorum. Diagne yerine de Halil'le başlayabilir. Belki ikisini birden başlayabilir. Ama Halil bir adım öncelikli görüyorum ben.
Ki başlamalı da bu arada. Bence artık Galatasaray'da da hani forvet, benim forvetim şu kimse artık deyip onunla sürekli oynamalı. O isim de Halil olmalı bence.
Yani Falcao, Diagne, Mustafa Muhammed varken üçünü de oynatmayıp Babel'i oynattığını biliyorum ben.
Ya öyle çok oynadı oralarda ama hani artık belirlemeli bence.
<laughs> Fatih Terim
Halil çok yetenekli ve genç bir isim. E, milli takıma da lazım bir adam. E, onda ısrar etmeli. Yani bu arada ısrar etmeli derken hani olumsuz bir durum da yok. Adamı ne zaman oynatsa fayda verdi. Beşiktaş derbisinde soktu, hemen pozisyon buldu. Ki sen yayında da söylemiştin.
Ya.
Yani Halil her zaman oyunda karşılığını veren bir futbolcu. O nedenle tercih edilmeli bence. Ee, burada bu arada e, orta sahada Cicaldau, Morutan, hani bunları da tercih etmek isteyen, bütçesi uygun olan e, arkadaşlar tercih edebilir. Biz burada daha çok Kerem'in yedi buçuk milyonluk bir bütçesi var, uygun. Yine Nelson'un daha uygun bir bütçesi var. O nedenle bu isimleri tercih ediyoruz. Defansta Marcao, Van Aanholt, işte orta sahada saydığım isimler tercih edilebilir. Galatasaray bu hafta değerlendirilebilir.
Evet, favori o da.
Ve Giresun Antalya maçı. Giresun son haftalarda hep övdüğümüz takım. Ee, ve son beş hafta sanırım. beş haftadır gol yiyorsa da bir gol yiyor ve yemiyor. Yani bir gol veya gol yemediği maçlar geçiriyor. Yani oyunu sıkı tutuyor. İyi mücadele ediyor. Ee, bu maçta da kendi sahasında Antalya karşısında galip gelecektir diyoruz. Ve senin de görüşlerini alalım abi.
Yani şimdi biraz önce Galatasaray Muslera'yı yorumladık. Normalde Galatasaray'da Muslera'nın yediği Okan'dı ve belki de şu anki performansında Muslera'yı kesecekti bu takımda.
Evet.
Okan formda, Giresun'da iyi de uyum sağladı.
Kesebilirdi.
Kesebilirdi abi yani. Niye kesmesin?
Kesebilirdi.
Okan'ı da aldık. E, savunmada Zeki'yi aldık. Zeki frikik atıyor. Savun- Korner atıyor.
Korner atıyor.
Savunmacı adam bu yani. Hani.
Evet.
E bir de orta sahada Diabate çok iyi bir oyuncu. Giresun'dan da bu üç ismi kadrolarda yer verilebilir. Antalyaspor'a baktığımızda da ben Nuri Şahin, yani Antalyaspor'un kadrosu çok iyi değil zaten.
Hı hı.
Ve o yüzden ben Nuri Şahin'in de burada çok uzun ömürlü bir teknik direktörlük yapabileceğini düşünmüyorum işin doğrusu.
Yani ya zaten hani geçen sene kırk bir tane mi ne hoca değişmiş. E bu sene yine o yolda gidiyor. Yani üç beş tane takım dışında zaten hiçbir takımın hocası e, takım başına kalamıyor. O nedenle zaten zor. Zor bir ihtimal dediğin gibi.
Çok zor. Çok zor.
Ve abi son maç Başakşehir Adana Demir maçı. Az önce de belirttiğim gibi bu haftanın izlenilesi maçlarından bir tanesi. Emre Belözoğlu geldikten sonra Başakşehir çok iyi. ikide iki yaptı. Ve üçüncü maçında kendi sahasında yine iyi bir takımla Adana Demirspor'la oynuyor. Görüşlerini alalım.
Adana Demir bir tık düşüşte gibi görünüyor. Bu hafta Sivas deplasmanında berabere kaldı ama yani o penaltı haksız penaltıydı zaten.
Hı hı.
Ee, ama yani Adana Demir deyince Balotelli ve Vargas kiminle oynarsa, nerede oynarsa oynasın mutlaka yazılmalı diye düşünebil- düşünüyorum.
Evet.
Başakşehir açısından geldiğin zaman senin dediğin gibi evet Emre Belözoğlu'yla bir form yakaladı. Özellikle Edin Visca Kendini buldu diyebiliriz. Okaka ile uyumu da muhteşem.
Hı hı.
Okaka da takıma uyum sağladı.
Hı hı.
Berkay Özcan var. Normalde stoperlerin önünde oynuyor Berkay. Diğer takımlarda da şey, diğer teknik direktörlere de öyle.
Hı hı.
Özellikle Aykut Kocaman'da da öyle oynuyordu. Ama Emre Belözoğlu iki maçtır onu şöyle bir ileriye doğru atıyor.
Hı hı.
Gol ara, gol aradı ve bu hafta zaten bak gördün.
Aynen.
İki tane gol attı. İki attığı gol de aradan kaçması. Defansın arkasından sarkması yani.
Aynen öyle abi.
O süratini, o süratini kullandırdı onun Emre Belözoğlu.
Hı hı.
Çok da doğru bir şey yaptı. Tabii ki Adana Demir ona bir önlem alacaktır ama Berkay golü her zaman kokluyor. Onu da almak mantıklı.
Kesinlikle. Abi geçen haftaki formattan sonra yorum vardı. Ee, kaptan kimi alalım, kimi önerirsiniz diye. Onu henüz formata yedirmedik ama bu hafta şu ismi kaptan yapma yaparım dediğin isim nedir?
Yani zor soru. Burada oynarsa Bakasetas zaten riski en az kaptan.
Doğru. Katılıyorum.
Ama çok kişi onu kaptan yapacaktır. İşte burada bir farkındalık oluşturmam lazım. Nedir? Okaka'dır. Nedir? Berkay'dır mesela Başakşehir'den. Sadece Başakşehir için örnek verdim şimdi. Ama diğer takımlardan bir örnek olacak mesela Diabate'nin çok fazla kaptan yapılacağını düşünmüyorum.
Yani.
Ya da Kasımpaşa'nın Umut Bozok'un çok fazla kaptan yapılacağını düşünmüyorum. Veya Alanya'dan birinin çok fazla kaptan yapılacağını düşünmüyorum. Hani bu işte bir farkındalık olması lazım. Bir farklı olman lazım ki diğerlerinden ayrılasın, yukarı sıraları tırmanasın.
Evet.
O yüzden hani illa benden bir isim istiyorsan ben mesela e, Diabate'yi kaptan yapabilirim yani sürpriz olarak.
Seninki bayağı sürpriz oldu. Ben abi direkt buraya gelince de hani aklıma gelmesinin sebebi Başakşehir Emre Belözoğlu geldi geleli gollü maçlar çıkarıyor. Ve her hafta bir isim orada ön plana çıkıyor. E, Okaka da iyi durumda. Ben bu hafta Okaka'yı kaptan yapabilirdim mesela.
Mantıklı. Yedekte Umut Bozok'u yaparsın. Hangi, hangisi skor verirse e, o zaman sen daha bir farklı olursun.
Aynen öyle.
Yani birkaç bin kişi altın almış olursun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Abi ağzına sağlık. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ettim abi.
Ee, ilk yayınımız bu. İlk yayınımızı tamamladık. Şimdi iki tane kadro önerimizle beraber devam ediyoruz sosyallik yayınlarımıza. Teşekkür ederiz.